Yo burada Eyşan var işte burada Eyşan.
Eyşan geliyor, Ömer geliyor, Ömer geliyor. Aa, burada. Aa,
Ben
Burada burada.
Eyşan.
beni tanıyan kim? Beni tanıyan kim?
Seni tanımıyoruz.
Ömer burada bak.
Ki Ömer geldi diyor.
Eyşan tanıyor seni.
Nasıl oluyor?
Biz seni televizyonda izledik.
Ben Eyşan'ı tanıyorum ama.
Evet.
Ne oluyor lan?
Ne alaka ya? Çok saçma.
Ne alaka ne alaka?
Ya.
Daha video başlamadan 9 dakika olmuş ya.
Epso abi.
He abi.
Başlatır mısın?
Tamam.
Başlat.
Herkes rahatsız diyorum da bana inanmıyorsunuz abi. Herkes ya, birisi değil ki.
Hepsi abi ben rolleri unuttum.
Rolleri mi unuttun? Rolün ne?
Evet. Gözlerinin al rengi olayım.
Git, git görevini yap lan. Gözlerinin al rengi olayım mı?
Ben.
Hakan kesecek beni de. Kesecek kesecek.
Fokus aşağıda.
Fokus pokus. Aha öldürmüş. Pelin M4 buradan geliyor. M4 Pelin'i kovalıyor. Pelin hala burada. Güzel. O zaman şuraya bakalım sabotaj yapan var mı? Aha. Fear sabotaj yapıyor. Christian. Christian Fear Fear. Fear the killer.
Kim var, kim yok, ne var?
Fear the killer.
<laughs> Teşekkürler.
Notch.
O.
Notch. Fear
Evet.
Ulan siz ne
Fear
Burada kuşu.
yapıyorsunuz burada?
Fear ya Büşra Büşra.
Heh,
Mayla.
Fear ya Dodo kuşu ya da katil çünkü durmadan şey sabotajların orada geziniyor.
Yapıyor.
Yahoo da
Bak
bakayım.
Mavi bir saattir orada duruyor.
Abi çok kalabalığız.
Yahoo da
Güvercin varsa kazanacak.
Mavi de bir saattir orada duruyor.
güvercin kazandı ki ben şurada görevim varmış şunu yapayım.
Sesim geliyor mu?
Geli ölü var. Ölü var. Ölü var.
Bu fare görevinin yanında var ya. Orada cesedi. Fabrikada.
Ya ayıp ya. Ya çok ayıp terbiyesizlik ya.
Hmm,
Şimdi. Berkan rolün neydi?
orada.
Berkan. Kanadalı değil miydin?
Yok.
Kim kesti?
<laughs> Söylemem.
Hadi bakalım. Şom ağzım var.
Gülersem banlanırım.
Dedim.
<laughs>
Çiçekti sanırım.
Ya o insan ilk beni kesiyor ya. Hiç kimseyi kesmedim, beni buldun değil mi?
Büşra değil mi? Söyle söyle, kimseye söylemem.
Yok, kızar bana.
Lan kim söyledi? Şey kim vurdu?
Abla Büşra.
Anlamamış olabilir. Ve bir şey diyeyim, siyahlı galiba sabotaj yapıyordu.
Abi sen katilsen cenazeciyim de ben cenazeciyim.
Arkadaşlar ölü bulduğunuza bakmayın da ben cenazeciyim. Bakarım direkt.
Tamam. Bu arada suikastçı var mıydı? Suikastçı var.
Ay.
O senin dediğin yerde M4A1, Efso vardı, Noç vardı, Payı gördüm ben.
Yok.
İncidak zaten o taraflardaydı.
Siyahlı mikrofonu kapatır mısın?
Onun haricinde diğerlerini görmedim.
Kanka senden çok ses çıkıyor da mikrofonu kapatsana, bas konuşalım.
Evet, siyahlı.
Kimdi?
Fear. Psiko.
Hı.
Sen bas konuş alsana kanka.
Atsana oyunun sonunda. İnadına yapıyor. Siyahlıya dikkat edin ha.
Siyahlıya dikkat etme.
Ay o sesini yerim ben.
Ben dikkat ediyorum.
İlk beni niye kesersin ki? Ben anlaşmaya çalışıyorum. Her görevi yapıyordum hepsi abi. Hep senin yüzünden. Beni bırakmasaydın.
Bak şimdi tak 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 refleks hız aksiyon. Aha. Aha ölü var. Ölü var. Ölü var. Ölü var. Aa gerçi şey. Buradan kim geliyordu? Biri geliyordu oradan. Kim? Dur. Görünce anlarım. Ömer, Ömer, Ömer. Ömer mi? Ömer aynen. Ömer miydi? Ömer?
Bir şey değil mi? Şu anda adam kafadan uyduruyor.
Ömer.
Alo bir dakika, adam şu anda kafadan uyduruyor.
Peki senin yalan söylemediğin nereden?
Ömer. Ömer bir şey soruyorum. Ben sana katil bir saniye. Yarası olan gocunur arkadaşlar. Bir saniye. Şu şeyin sesini kısayım. Heh. Fear'ın sesini kısayım.
Goose de Duck'tan şüpheleniyordum.
Dur dur. Yarası olan gocunur. Ben sana dedim ki Ömer Ömer dedim. Sen hemen yalan söylüyor, yalan söylüyor. Ben katil değilim. Moduna girdin. Sen nereden geldin? Fabrikadan gelmedin mi?
Tamam diyor olabilir. Bak şimdi ben diyorum ki sana bu kili ben almadım. Ve ben bana geldi oyunun başında rolümü sordu. Ben de dedim ki suikastçısını anladık dedi. Ben direkt söyleyecek bir şeyim yok. Hatta Gusa'ya beni.
Bak ben Notch'un rolüne baktım, öyle şey yaptım. Masum bir rol. Ama Ömer o taraftan sen geliyordun. Hani şerif olup vurmuş olamazsın.
Nerede buldun? Nerede?
Fabrikada.
Ya fabrikaya zaten benden sonra gitti o. Bak,
Ama bir şey diyeyim mi? İki el önce İnci şey demişti. Notch'u bulun bana keseceğim diyordu İnci.
Ya
yanımızda birisi daha vardı.
Kesin şu anda
İnci bendeydi.
Doğru.
Bankada.
Doğru bu arada ama şey bir şey söyleyeceğim.
Beni
Christian bir konuşsana. Christian. Ya ama sürekli.
Ya çilingirim ya.
Christian'ı ben şey yok, Christian yabancı zaten. Psiko'yu sustu.
Ya Epsi abi gözünün önünden geçen katil nasıl görmedin ya?
şey yaptı. Oğlum kimdi görmedim ben, Ömer diye biliyorum.
Ömer'i suçladım bir de.
Kim?
Ben bile gördüm, sen nasıl? Büşra abla.
Lan Büşra geçmedi oradan.
Aa Büşra ablaydı.
Lan yok öyle bir şey.
Mikrofonlar kapalı. İkidir orada kesiyor adam. Bilemedim. Çocuğun sesini bir açıyoruz bir kapatıyoruz var ya beynim.
Ben kestim ya.
Ben arkama bir baktım. Katil önümde bile gördü Ömer'i. Az daha koştum kaçtım birden öldürecekti.
Ya ne diyor?
<laughs> Çevirisini anlayan var mı?
Kim kesti onu? Bir kesersen falan dedi, kesti bir yerde.
Çeviri yapabileceğim.
Ya. Ben tek ben atayım size.
Mavi tekrar onu. Onu dur, çözeceğim ben bunu. Durun durun durun. Bir durun bir durun. Anlat. Nasıl oldu?
La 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 la.
La la la.
Dalga geçiyor ki ya. Bence o kesti.
Orada kim var? Bir dakika siyah. Orada kim vardı? İki tane var. Aha. Bir de bendim. Bir dakika. Niye?
Bu arada arkadaşlar Şöyle söyleyeyim bir saniye.
Niye konuşmuyorlar?
Psiko Dodo kuşu şerif veya kanunsuz varsa onu vursun. Çünkü hep sabotaj yerlerinde geziniyor ve hiçbir şekilde böyle adam peşinden falan koşmuyor. Konuşamadım.
Yok prenses niye konuşmadı?
Bilmem. Konuşmuş ya. Just a kid, just a kid, just a kid.
Epso, Epso.
Hadi gel beni burada kes, ventten kaç.
Tabii ya. Tabii efendim. Tabii efendim. Ya ben bu görevi yapmıştım ya. Şimdi kesin beni vuracaklar burada. Benim durdu. Benim durdu arkadaşlar. Limon çiçeğim, doldur içeyim. Evet çiçek.
Evet kanka.
Çiçek ya yazıyor.
Çiçek yazıyor da.
Çiçek konuşsun, benim de diyeceğim bir şey var.
Ambarın üstünde buldu.
Benim de.
Tamam konuştu.
Konuştum.
Ambarın üst tarafında bulmuş.
Ben tam o basmadan önce berber dükkanının oradan geliyordum. Birisi vurdu, vente girdi. Kimin vurduğunu göremedim. Tam kimi vurdu? Tavuğu vurdu. Tavuktu sanırım benim önümdeki.
Ne söyleyeceğim? Tavukla beraber şey geziyordu. Şu siyahlı var ya. Psikomunu işte o.
Psikoyu sakın asmayın. O dodo kuşu.
Onu Dodo diyorlar ama.
Bilmiyorum.
Dodo kuşu. Onu sakın asmayın.
Bilmiyorum. İkisi birlikteydi.
<clears throat>
Büşra'ya kazandırmayacağım oyunu. İyi izleyin. Psiko, psiko.
Bir dakika ya.
Tamam tamam tamam.
Çiçek.
Ambarın üst tarafında vurdu vurdu.
Çiçek bir konuş.
Dur şimdi aklıma geldi. Psikoydu. Tamam.
Ver.
Olmuyor.
Psiko psiko.
Süre uçtu öyle.
Arkadaşlar psikoydu. Ambarın üst tarafında onunla beraber gidiyorlardı. Şimdi aklıma geldi.
Katil.
Evet, evet.
Ben beni katil
Verin psikoya. Pokus da oyundan çıkmış. Abi psikoya niye vermiyorsunuz ya?
Dot.
Büşra'ya kazandırmayacağım bu oyunu.
Ben Dodo dediniz diye verdim.
<laughs> Oha. Çok fena ses çıktı. Abi psiko ya.
Çiçek.
Psikoya oyu vermemiz lazım.
Gel buraya. Esabo. Esabo gel buraya. Eso. Exo.
Esobo ne ya? Yok Otobo.
Ne bileyim ya, gel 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 gel. Şey, senin rolün ne?
Medium'um. 4 ölü var.
Hmm. 4 ölü mü?
Evet.
5-6 kişiden fazla öldü ha.
Ama oyundan çıkanlar var, onları saymıyor. 3 ölü oldu mesela şu an. Düştü yani.
Ha, yeni mi çıktı?
Aynen.
Ünlü öldü mü?
Ünlü ölmedi.
Hı, tamam.
Lan. <laughs> Tezgaha düşürdü beni.
Hayır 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 hayır, vursam vurarım.
Ben böyle bir tufaya nasıl düştüm?
Şaka mı yapıyorsun?
Aa 4 ölü var.
Dur dur.
Ölü var. Ölü var. Ölü var. Ölü var. Ölü var.
Kanunsuzum ben, kanunsuz.
Tamam, ölü var şu an. Şey yapsana. Just a Kit'i kessene.
Psikomu mu vurayım?
Just a Kit. Gel gel.
Gel gel keselim.
Gel be. Ha bak burada öldürmüşler. Reportlama. Aa ünlü öldü.
Tamam. Tamam tamam tamam. Keselim. En azından aa geçmedik.
Ben oldum.
Ya!
Na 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 na.
Lan prensese bak ya.
Helena. Na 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 na.
Abi ya. Ya sal ya bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Talih kuşuyum, talih kuşuyum, talih kuşuyum,
Na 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 na.
Ya bilmiyorum.
talih kuşuyum. Bana rollerini ya ilk önce sen gel buraya.
Ben
Yok söyleyeyim.
Talih kuşuyum.
geliyorum.
Talih kuşuyum, talih kuşuyum.
Geliyorum. Az daha uzağa git. Saniyem dolsun.
Söyle.
Dur.
Güvercinim. Hepçiyim.
Ben dedektifim.
Tamam Pelin.
Ben hepçiyim.
Bu arada haberiniz olsun.
Ney?
Ne?
Güvercin.
Şerif.
Ha tamam tulumba.
Hapşurdu bu. Hapşurdu. Hapşuruyor bize.
Muz.
En nefret ettim.
Tavuk.
Allah Allah. Ne oluyor ya?
Abi niye hep iç içe geç zile bas. Zile bas. Zile bas.
Gelin gelin.
Güvercine oyun kazandıracağım ya. Kesti arkadan.
Epso sen kör müsün? Nasıl görmedin onu? Kasaba meydanda heykel gibi bir şey var ya orada.
Hepsi sen görmedin. Ben hiçbir şey görmedim. Sen arkamdan geliyordun. Muhtemelen sen kestin.
Hayır ben zaten sana rolünü söyledim.
Bana desene kahramanı beni arayın.
Cesedi gördüm.
Bu arada arkadaşlar bu report gelmeden hemen önce bir ölü var diye söyleyen bir arkadaşımız oldu bana. Öyle söyleyeyim.
Ve
Yani bu kill hemen kesildi ve aradan 5 saniye ya da 6 saniye sonra report geldi.
Ve
Yani bu kill'i ya Epso oldu ya da Pay aldı.
Pi aldı ya. Ve çünkü bir şey diyeceğim.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim?
Lep
P değil o, Pay.
Pelin.
P dersen çiş olur, pay dersen turta olur.
Tamam.
Değilim, pay da değilim. Ben Pelin'im.
Ya.
Let me something.
Bir şey söyleyeceğim.
Aha.
Okay. One minute.
Alo.
One minute.
Oy vermeyin de süre hızlanıyor.
One minute. One minute.
Vermeyin.
One minute. One minute.
Konuşalım.
25 dakika konuştu, 12 dakika konuştum. Bir daha bu oyuna gelmem.
Guzguzdak benim için bitmişti.
Ya.
İsyana bak.
Ya abi. Ya ben polis merkezi ya.
Sesin çok fazla çıkıyor. Sesinin bu kadar fazla çıkmasının sebebi bir suçluluk psikolojisi. Benim sesim bu kadar yüksek çıkmayacak. Şimdi
Kimin sesi çok çıkıyor?
Ya bir şey yaptım neyse.
Dostum bu adam.
Bak Pelin
Sen var ya zaman öldürdün ha. Sadece zaman öldürdün şu anda benim gözümde.
Pelin Kanadalı'yı kesti. Pelin arkamdan geliyordu.
Niye linç ettiniz? Bu niye linç?
Linç değil. Arkamdan geliyordu, öldürdü, bana suç atmaya çalıştı.
Ay.
Ay. Ama komikti. Bak gel göster.
Bu arada linç ettiniz adamı.
M4 gel gel. Bak.
Hı.
Herkes iç içeydi ya. Ben de dedim ki ben zile basmaya gidiyorum dedim. Şuradan çıktım. Bak buradan görmeme imkanı yok. Şöyle çıktım. Tam buradaydım. O da arkamdan geliyordu. Report verdi. Yani kesip direkt report vermiş.
Sen zile mi basmaya gittin?
Ben zile basacaktım. Herkes aynı bu şekilde iç içe geziyor diye.
Oğlum bu ne herkes toplu ya.
Gözlerinin yeşili. Az önce size RTE dubla şeyi yaptım. Hiç kimse anlamadı var ya.
Efso sen asılmadın mı?
Yo.
Ha asılmadın.
Ben niye asılayım?
Kim asıldı? Pay mı asıldı?
Pelin asıldı aynı.
Ha, ben sen asıldın zannettim.
Yukarıdan geldi. Al şunu da koy cebine. Kahretsin. Refleks. Refleks. Hız. Aksiyon. Akselerasyon. Terminatör. Voley. Bunu böyle. Bunu da yukarı alıyoruz. Amanin.
Arkadaşlar profesyonel var. Ben kendim reportladığımın farkında bile değilim.
Bizim yanımızda kim vardı mor? Bir dakika.
Berkan vardı. Aa, Berkan beni kesmeye çalışıyordu. Yanlışlıkla prensesi kesti.
Dedim bağırdım hatta aa diye.
Ama sen tamam da kaçma kaçma dedin. O zaman niye bana kaçma kaçma dedin Berkan?
Rol yapmıştır.
Çünkü güldüm 2 saattir arkandan hemen beni görünce kaçtın diye. Kut yalan söylüyor.
Tamam o zaman Kut kesti kesin. Kendini ele verdi. Çünkü ben orada Kut'un olduğunu bile hatırlamıyorum.
Arkadaşlar profesyonel var.
Görev yapıyordum.
Kut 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 safe şey. Just kut safe. Onun rolünü biliyorum ben.
Sen görmediysen profesyonel var.
Aha.
Hadi ya.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Kut gördüm eminim. Kut. Ya yok yok bir dakika. Kut'un benziyor. Abla tam senin
Kim? Kim? Ha.
yanındaki kişi kesti.
Kim?
Emin şu an emin değilim. Kut da olabilir Tulumba'da.
Yani bu bana kalırsa önce Kut'u asalım derim. Çünkü ben hani Berkan'ın daha önce de Berkan'da çok oyun oynadım.
Adam lan
Oo. Kim rolünü hemen söylemiş.
Epso talih kuşuyum rolleri söyleyin diyordu. Sana rolünü mü söyledi Epso?
Epso abi sendin değil mi? Anladım beni.
Allah.
Ne oldu?
Sendin değil mi?
Ben değildim.
Dur.
çünkü kutu atalım.
Dur bir dakika bir dakika bir dakika. Ben çözdüm olayı sanırım.
Sen suikastçı mıydın?
Dur sen medium musun?
Yok. Ben talih kuşuyum.
Evet.
Nasıl kesti o ya?
Aa, o zaman kendini vurmuş olamaz. Ben senin medium olduğunu anladım zaten oyun boyu.
Evet.
Ama onu mu vurdular? Rolünü kime söyledi?
Ben kendini de vurmuş olabilir de ama ben hala Kut'tan tarafayım.
Sen ona rolünü söylemişti miydin?
Şu an ne düşünüyorum biliyor musun? Kut'u sen savunduğun için evet beni kovalıyordu ama şu anda o vuruldu.
Adam seni kovalıyordu.
Ya kendi kafasına sıktı ya da vurdular.
Büyük ihtimal öyle.
Zaten başka bir seçenek yok. <laughs>
Sıktı kendine bence.
Bilmiyorum.
Bence görmeden asmayalım.
Ben şu anda Kut'la Epso'dan
Ama kimin rolünü
Boşuna asılacağım çünkü.
şüpheleniyorum.
Epso bir kere bile konuşmadı.
ben geç veriyorum ya.
Vallahi geç verdim. Boşuna asılacağım yani.
Arkadaşlar ben Kut'tan çok aşırı şüpheleniyorum.
Yes dedim ben.
Ve diğer katil de M4A1 olabilir. <laughs> Çünkü savunuyor yani. Kutu bayağı savunuyor. Epso konuşmadı. Acaba susturuldu mu diye düşündüm.
Hepsi susturuldu mu acaba aynı?
Profesyonel de var.
Yok ya, ben konuşuyorum sabahtan beri.
Bravo lan sana.
Siz beni duymuyorsunuz. Allah'ım ya Rabbim ya. Ulan susturulmuşken de asılsaydım var ya. Hani ciddi anlamda Davos benim için biterdi. Kahretsin. Beni susturdular. Hain insanlar.
Arkana geçeyim de kimse görmesin beni. Ne haber? Bir şey diyeceğim. Sen niye oynamıyorsun? Çünkü duygularımla oynadılar. Sen erkek misin lan?
Bankada buldum. Kesin deme bu arada, bankada buldum.
Benim sanırım asılma zamanım geldi.
Epso, Epso Şahin'in.
Beni suçluyordu. Ben onu vurdum gibi oldu.
Bir dakika, bir dakika. Epso Şahin.
Efendim?
<laughs> Epso.
Sanki
Efendim?
Epso büyük ihtimal
Epso Şahin, Şahin.
Ben Şahin değilim. Talih kuşu olduğumu oyunun başında söyledim.
Ya yürü git.
Tamam kanka. Tamam dur dur bir saniye. Ben o zaman sana oy vereyim, herkes geç versin.
Bu arada Epso bana dedi susturulmuş.
Benim Şahin olup olmadığımı gör. Ben susturuldum diğer el.
Tamam Musti, Musti senin rolün ne?
Şu anda ben aşağı bak.
Musti.
Ben ambarda doğdum. Sokaklardan iskeleye gittim. Ondan sonra gölgeli ışık bölgesine gittim. Oradan yukarı çıkmadım zaten. Kili nerede buldunuz?
Bak bak. İkiniz de var ya, ikiniz de Musti'nin üzerine düşün. Ben Epso birden Şahin deneyeyim. Boyun uzanmasın.
Epsu'ya Şahin denemene gerek yok kanka bak.
Musti kim?
Çok basit.
Musti şey self
Bak bir saniye.
Herkes bir kendine versin Şahin varsa.
atmış olabilir mi?
Arkadaşlar oyunu çözeyim mi? Bir saniye. Piye öldüğünde Piye katildi.
Herkes bir kendine versin ya.
Ya bak
Herkes niye söylüyor rolünü?
ya Epso'ya Şahin deneyim mi dedi.
Birkaç
Kanunsuz veya şeydi, şerifti, ona da denediler.
Şu an kimden şüpheleniyoruz?
Bak ben talih kuşuyum. Ben talih kuşuyken de yukarı çıkmadım. Zaten kill alamam. Öbür önceki elde susturuldum. İki eldir kuttan şüpheleniyorsa kuta verelim o zaman.
Ya abi bir şey diyeceğim. İşte onun için diyorum. Üstüme oyun oynandı. Adam benden şüpheleniyordu.
Dadı kuşu olabilir mi?
Adam kesildi. Alakam yok. Onunla beraber gezmedim bile yani.
Ne talih kuşu benim zaten.
Başta diyorum ya size işte büyük ihtimal kutu asılacak dedim ya yani. Alakam yok.
Tulumba sen niye
Map'in sağ
Dadı,
konuşmuyorsun?
tarafındaydım.
Ne?
Tulumba aynen bir ses.
dadı kuşu var mı?
Tulumba.
Ne?
Senin bir claim'in yok mu?
Rol mü söyledin?
4 kişiyiz ya. Büyük ihtimal bir tane katil kaldı.
Yok.
Alırız oyunu.
Tamam rolleri söyleyin.
Her türlü.
Politikacı.
Ne?
Politika.
Politikacı. Kut.
Ha, neye basıyoruz?
Kut.
Düz kazım.
Ver kutaya. Düz kaz olamazsın. Kapalı düz kaz. Aç.
Açık oğlum, ne diyor?
Öldük ya. Arkadaşlar zile basın.
Düz kaz diyor Allah'ım. Oyunu bilmiyorsun.
Açmayın, içeride kalsın. Ben kapatmıştım onu. Allah Allah. Nereye kaçıyorsun? Kaç tane vuracağım daha ya?
Ben de.
Abi be.
Emre nasıl tahmin etti bilmiyorum ama.
O zaten ya diyorum ki Mus zaten Kurt bak Kurt sen dinlemedin.
Ananı avradını ya.
Bak dedim ki ben deniyorum Şahin diğerine. Muhtemelen diğeri Şahin. Üçümüz de yaşıyorduk orada. Niye vermedin oyunu?
Oyundan çıktı galiba.
Ya dinlemiyorsunuz ki.
Kutlu sen konuşma.
İkiniz oy verseydiniz atıldı işte adam.
Kutlu.
O gelirse at abi ya. O çok garip oynuyor.
Ya bizim takım
Sana
Ben size ne dedim?
yanlış.
Kutla M4 A1 dedim. Ben dedim. Dedim adam
Bravo sana be.
Kutlu.
Katil.
Tulumba'da Kut'la beni gördü söylemedi.
<laughs>